Ay, arkadaşlar çekiyor mu?
Artık o ünvana sahip
Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Conquerors 2.1 nasıl indirilir onu göstereceğim.
3 çeyrek altın kazanacak
Şimdi YouTube'a giriyoruz.
Sadece 1 puan fark.
Ben bu sefer videoyu koymayacağım, linki koyacağım. KM
3 çeyrek
2.1. Bu videoya
Bugünün birincisi
basıyorsunuz en yukarıdaki.
Nurcan.
Sonra
Evet, merhabalar dostlar.
PC ve mobil.
Çok uzunca bir zaman sonra yeni bir Conquerors sürümü tanıtım videosuyla karşınızdayım dostlar.
Arkadaşlar ben yapamazsam şeyi de yapayım.
Gerçekten uzun süren ve zorlu bir süreç oldu açıkçası. Kaldığımız geceler oldu.
Videoyu yapayım.
Hepsini.
Ha arkadaşlar, yükleyemedim diyenler olmuş. Conquerors 2.0'ı.
Evet, elime sığmıyor. Bu 30 bilezik
Gördüğünüz gibi böyle.
Aynı zamanda çeyrek final şampiyonu
Link. Şimdi Seray Akkaya PM'ye giriyorsunuz.
kimin olacak?
Sonra en alta gelip ilk linklere basıyorsunuz. Buradan
Gözlerle bakan var, pes edenler var. Ceylan.
Mobil için gösteriyorum ben arkadaşlar. Ortadakine basıp dosya bular ile indiye basıyorsunuz.
Düşünüyorum, kesinlikle hak ediyoruz.
Dosyayı indiye basıyorsunuz bekledikten sonra.
Bütün haftanın toplam puanlarından çıkacak sonuca bağlı.
İndirmiş
Var tabii ki.
Ben indirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bende var, ben indirmiştim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.
Yani hafta boyunca yaptığınız bunca entrikadan sonra bu davranışları değerlendiriyor olsaydık hayır.